Cami'nin kültürünü de biliyorum aşağı yukarı. Hatta bu çok merak ettiğim için burayla ilgili kitapları da o Bedesten'in tarihinde okudum. Hatta yakın döneme kadar işte Bedesten'in sosyal hayatında çok büyük bir Ulu Cami'nin ve çevresinin, hanın önemi vardı. Yani Bursa aslında başlı başına incelenmesi gereken hem bizim medeniyetimizde hem milli görüş tarihinde de birçok örnekleri barındıran bir örnek. Mesela o hanı, e, Ulu Cami, hanı, hamamı ben birçok ilde örnek verdim. Kendi zihniyetimizi anlatmak için. En kaba manada söylüyorum. Bugün mesela Bursa Hilton'u diyelim örnek veriyorum ki yüz milyon T L'ye mal ettiniz. Ee, burada ne yapıyorsunuz? Sadece otel konaklama yapıyorsunuz. Ama vakti zamanında Ulu Cami yapılmış ki onun tarihi de çok, e, imamı da ilk Somuncu Baba'nın hikayesi de çok orijinaldir. Mutlaka burada işte daha sonra gelen e, göçmen kardeşlerimiz vardır, abilerimiz, büyüklerimiz. Mutlaka incelemelerini tavsiye ederiz. E, mesela biz Gebze'de ikamet ediyoruz. Mustafa Paşa Camii vardır bizde. O çok önemli bir komutandır. Yani e, nasıl ki Mısır seferinden önce askeriye nizama sokmuş bir adamdır yani. Düşünün. Çobandır kendisi. Bazen bulunduğumuz yerde mesela Gebze'de sorsanız ama yarısından çoğu bunu bilmez. Ha şimdi bunu niye söylüyoruz? Hilton'dan örnek verdik. Aynı bedelle Osmanlı'dan T o tarihlerde bir şehir kurguluyorsunuz, mimari kurguluyorsunuz, yaşam döngüsü kurguluyorsunuz, yaşam alanı kurguluyorsunuz. O günkü binek araçların, işte atların beslenebildiği, alışveriş yapılabildiği, ibadet edilebildiği, ihtiyaçlarının giderebildiği, kalınabilecek bir yer hazırlıyorsunuz. Ve şu anda bugün itibariyle altı yüz yirmi yıldır ayakta bu burası. Bizim şu anda Bursa'da bile otuz sene önce, hatta gecekondu olarak başlayan yirmi sene önceki evler bile yenileniyor. Bir zihniyet düşünün, bir medeniyet düşünün. İşte bir dağın eteğinden, Uludağ'ın eteğinden bir parça kaya alıyor, oraya koyuyor. altı yüz yirmi yıl hizmet ediyor insanlığa. Bunun ekonomik, sosyal altyapısını, sosyolojik, felsefesi altyapısını düşünün. Ve bugün sadece yirmi yıl kullanılıp çöpe atılan bir taşı düşünün. Yani biz bunları, ben bunları düşünürken tabii biz bunu işletme mantığıyla, esnaf çocuğuyuz. Biraz e, işletme mantığıyla anlatıyoruz bunu ama en sonunda kendi kendime dedim ki bunlara bakarken, dedim ki Allah taşı bile e, iyi bir niyetle bir binada olmasını nasip etsin dedim yani. Düşünün yani Hilton'un belki çok e, amacının dışında yanlış işlerde kullanılan bir binaya da taş olabilirdiniz. Ama Allah sizi Ulu Cami'nin duvarına da, binanın, Ulu Cami'nin bir taşı da yapabilirdi diye düşünüyorsunuz yani. Demek ki taşa bile mana katan e, hangi hizmetle oraya koyuldu ve hangi niyetle hizmet ettiğine bağlı. Bırakın insanı.
Şimdi Bursa onun için, bunun, bu konuya niye böyle girdim? Bursa gerçekten hani sözlü olarak değil de gerçekten mananın önemli olduğu bir şehir. Genel merkezi olarak, genel başkan yardımcıları olarak biz M Y K'da genel başkanımızın sık sık söylediği şu söz var. Milli görüş teşkilatçılık anlayışının bir, iki, üç adımı bir var olmaktır, iki teşkilatlı olmaktır, üç eğitimli olmaktır. elli yıldır böyle bu. Ya bugün de aynı. Şimdi geçtiğimiz süreçte mesela biz Erbakan hocamızın önünde sıfır yetmişi gördük. Heyecan toplantısını yaptı. sıfır nokta bir nokta dördü gördük. Çelikleşme dedi. Mesela biz o rakamları alıyorduk ama şevkimiz, heyecanımız daha da fazla artıyordu. Bağlanıyorduk. Yani inancımız, imanımızı Allah bilir ama bağımız daha da artıyordu. Örselendikçe güçlenmiş oluyorduk. Şimdi Sayın Genel Başkanımız diyor ki şu anda her şey hazır. Millet bize geliyor. Biz ilgilenemiyoruz en alt teşkilatımızdan genel merkeze kadar. Biz bunları eğitemiyoruz diyor Genel Başkanımız. Ve kesinlikle doğru söylüyor. Neden? Basit bir denklem kuracak olursak, ben geçmiş dönemle bugünü e, zaman zaman kıyaslama yapıyorum. E, geçtiğimiz dönemde bir işletme olarak düşünün, sıkıntıya düşmüşsünüzdür. Ne yaparsınız işletme sıkıntıya düştüğünde? Yani harcamalarınızı kısarsınız. İşte iyi olan ustayı elde tutarsınız. Buna benzer bir sürü e, işte vaktini beklersiniz. Yeniden işte ayağa kalkmaya çalışırsınız. Finansmanınızı güçlendirirsiniz. Bu Erbakan hocamızın biz gördüğümüz tarihi söylüyorum. Büyüklerimiz tabii ki bunlarda da doksan altıyı gördüler. Yani iktidarı gördüler. Oradaki ihanetleri görenler oldu. Bunların hepsi bir tecrübe. Yani biz kendi dönemimizi anlatıyorum. Ha, bizim gördüğümüz dönemde tabiri caizse böyle bir olay vardı. Biz geminin dışında kalmamak bizim için şerefti. Su almamak, güce rağm olmamak bizim için onurdu. Bu güdülerle biz teşkilata sarılıyorduk. Ama bugün artık parti büyüyor. İşletmeyi büyüyen bir işletme gibi düşündüğünüz zaman bugün dünkü uygulamadığınız stratejileri bugün uygulamanız mümkün değil. Niye? Küçük olsun, bizim olsun, elimizden çıkmasın, yanlış bir şey alet olmayalım mantığı. Adam ittifaka karşı çıkıyorsa susturmaya çalışıyoruz. İttifak kuralım diyorsa onu da susturmaya çalışıyoruz. Yani herkesin özgür ifadesi var. Kendini ifade edebilir. Burada er, e, e, Sayın Genel Başkanımızın on yıllık mücadelesinin merkezinde ne vardı? Bir muhalefet vardı. Yani doğruya doğru demekle birlikte, yanlışa yanlış demekle birlikte sistem eleştirisi vardı. Yani biz halen daha bunu söylüyoruz zaten. Yani mevcut hükümet K K M'yi çıkardı. Ne oldu? yüz yirmi beş milyar dolar daha türev bir kriz çıkardı.
Yani döviz krizimizin dışında, cari açığın dışında yeni bir krizimiz daha oldu. yedi buçuk baz puan faizi artırıyorsunuz, döviz geri geliyor. Hani hocamızın bir ifadesi vardı. Hani ben buradan size dağın arkasındaki gördüklerimi söylesem aklınız çıldırır diye. Ekonomik olarak bugün her ekonomist biliyor ki bu ülkenin ekonomisi maalesef yerle bir olmuş vaziyette. Ha şimdi biz bir ittifak kurduk, eyvallah. Bununla ilgili herkes gördüğü, bildiği, kendi aklı derecesinde bir cümleler kurabilir. Buna saygı duyulur. İstişare mekanizmasını başta genel başkanımız kaç hafta işletti, fikrimizi söyledik. Bunlarda bir sıkıntı yok. Genel başkanımız nasıl dinliyorsa şahsen ben de dinlemek zorundayım. İl başkanımız da dinlemek zorunda, ilçe başkanlarımız da dinlemek zorunda. Nasıl ki ben seçim işleri başkanı olarak kendi fikrimi hiçbir alt teşkilata belirtmediysem, hiç kimse de bu konularda yönlendirme, etkileme yapmaması gerekiyor. Ben şimdi bizim herkesin derdi gençlerle ilgili bir dil tutturamıyoruz. Gelmiyorlar. Deist oldular. Niye? E çünkü gençler şunu söylüyor. Tırnak içerisinde söylüyorum. Deizm nedir? Allah bizi yarattı ama bizi yaşatan, kurgulayan sistem bizi Starbucks'ta seksen liralık kahve içtiremiyorsa tırnak işareti içerisinde bu dinde bir sıkıntı olabilir diyor gençler. Yaratanla ilgili bir sıkıntıları yok. Bu bağı bizlerin bir şekilde yeniden kurmamız lazım. Bu bağı I M F üzerinden kuramazsınız. Genel Başkanımızın ifadesiyle yirmi üç yılda kaybolmuş yedi yüz milyar dolar açıklamadan bu gençlerle İslam'ın bağını kuramazsınız. Yani benim de şahsen dünyevi olarak beklentim var. Yani bir gün D altmış kurulmuş olsa Çırağan Sarayı'nda Genel Başkanımız imza atsa D altmışın altına, o gün o toplantıda, o mekanda ben olmak isterim mesela. Ama bir vekil olacaksın da, bakan olacaksın da, şunu olacaksın da, işte var altı yüz tane vekil var. Ne değişiyor? Hocamızın ifadesiyle Allah bizi yeryüzüne faiz haramdır demeye göndermemiş. iki gram mürekkeple anayasaya faiz yasaklandırmıştır yazmak için göndermiştir diyor. Var mı bunu yapabilen şu ana kadar? Yok. O zaman anlamı yok. Anlamlı şeyi hedef koymak lazım. Hani bir gün iktidar oluruz ve genel başkanımız çıkar der ki yirmi dört saat içerisinde bin dokuz yüz altmış yedi sınırlarının gerisine çekileceksiniz der İsrail'e. O toplantıda biz de olmak isteriz yani. Biz de onu dinlemek isteriz yani. Yani biz de bu kulaklarımızla duymuş olmak isteriz yani. Bizim de böyle dünyevi beklentilerimiz var.
İşte biz şuraya gidelim de şurada organize kuralım da Bursa için söylüyorum. Zaten soluk almaya yer kalmamış. bin metrekare fabrikanız olsa ne olur? Ne olur yani? iki bin metrekare olsa ne olur? Niye? Şu anda içinizde, yani merak ettiğim için soruyorum. Dedesinin yaşadığı evde yaşayan var mı? Dedesinin. Yok. Belki babasının, siz mi? Sizin de yaşınız gençmiş. Eyvallah. Bu, bu en büyük nimetlerden biri. Dördüncü Viyana, beşinci Viyana hala sokak isimleri ve şeyleri aynıdır. Yurt dışında arkadaşlarınız, dostlarınız varsa sorabilirsiniz. Viyana kuşatmasındaki kullanılan kanallar halen duruyor orada. Dördüncü kuşaktır aynı binada yaşıyor vatandaş. Medeniyet öyle olunuyor. Yani medeniyet Uludağ'ın eteklerine ırkçılık yapmayalım. Bir takım yabancı vatandaşları aşmakla olmuyor. Yani medeniyet o değil yani. Medeniyet her bir projeyi yaparken bin dokuz yüz doksan bir yılında Adil Düzen Projeleri kitabında duruyor, kitapçıkta. Osman Gazi Köprüsü, Çanakkale Köprüsü, Boğaz'a üçüncü Köprü diye Erbakan hocamızın projesidir. Üstüne yazmış üç buçuk milyar dolar maliyet. Sadece bizim Osman Gazi Köprüsü'nün e, ticari sır kapsamında bilgi alamıyorlar ama solcu gazeteler üstüne çok düştüler. İşte bir takım veriler buldular, bilmiyoruz doğru yanlış. dokuz buçuk milyar dolar olduğu söyleniyor. E, Erbakan Hoca'nın dolar bazında üç buçuk milyar dolara mal etmeyi planladığı, ki mühendis Erbakan Hoca, işletmeci, ekonomi, şey, ekonomi uzmanından bahsetmiyoruz. Siz üç buçuk milyar dolarlık şeyi yirmi milyar dolara mal etmişsiniz. Böyle medeniyet olunmuyor. Bunlar bizim konu içeriklerine girmiyor.